Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Bahar, güzel bir bahar gününde beraberiz. Bahar başladı artık, ilkbahar başladı. Artık kışa elveda diyoruz. Tabii Mart kapıdan baktırmazsa öyle diyeceğiz inşallah. Böyle çok güzel bir manzara vardı. Sizlere göstermek istedim hem. Yemyeşil bir buğday tarlası. Bu manzarayı hem görmenizi istedim hem de birkaç kelam edeyim, öyle bu vesileyle de konuşmuş olalım istedim. Rabbim gerçekten büyük nimetler veriyor. Rabbim kupkuru toprağa yağmur yağdırıyor. Biz tohumlar böyle küçük küçük işte buğdaylar, tohumlar ekiyoruz. O ektiğimiz küçücük, aslında kırsanız içinden hiçbir şey çıkmayan tohumlardan müthiş nimetler çıkıyor. Böyle lezzetleri farklı farklı damaklarımıza hizmet eden, o damağımızın tatlarına hizmet eden çok güzel nimetler çıkıyor. Ne kadar şükretsek az, ne kadar Rabbim sana şükürler olsun desek az. O kadar güzel ki, o kadar muhteşem ki. Allah aşkına şu rengi görüyor musunuz? Yemyeşil, muhteşem bir renk. Gökteki o güzel maviliği, bulutları görüyor musunuz? Muhteşem. Yani her yer, doğanın her tarafı, kendimiz dahil olmak üzere hepsi Allah Allah nidalarıyla bizlere sesleniyor aslında. Allah'ın varlığını bizlere ispatlıyor. Böyle sıradan, üstünkörü bir oluşum olmadığı, bir yaratılış olmadığını bize haykırıyor aslında. Bir başak çıkıyor, her başaktan işte tanelerce buğday çıkıyor. O buğdayı alıyoruz, öğütüyoruz, suyla tekrar birleştiriyoruz, ekmek yapıyoruz. İşte yani hani müthiş nimetler. Bunun hangisinden bahsetsem bilmiyorum ama Rabbimin bu nimetlerine ne kadar şükretsek az, bu güzelliğe ne kadar şükretsek az. Emin olun saatlerce izlesek şu yeşilliği doyamayacağız. O kadar güzel. Muhteşem yani. İnsan peki neyin derdinde? Bu kadar güzel bir tefekkür deryası var aslında dünyada. Peki neyin derdinde, neyin peşinde, neyi amaçlıyor, neyin gayreti içerisinde? İnsanın kesinlikle ama kesinlikle kendine gelmesi ve bu uçsuz bucaksız gökyüzünü, şu güzelim güneşi, şu güzelim yeşilliği, güzelim nimetleri düşünüp ben Rabbim için ne yapıyorum demesi lazım. Çünkü Allah-u Teala bizim için çok şey yapıyor. Bakın nimet veriyor. Günahlarımıza bakmıyor, yanlışlarımıza bakmıyor, hatalarımıza bakmıyor. Baksa vermeyecek şunları. Ama veriyor. Ama bize rahmet nazarıyla nazar ediyor, bakıyor ve bize bu güzelliklerini bahşediyor. Hep kendisine döneriz, onun dinine yardım ederiz, iyiliği dünyada yayarız, bu noktada çalışırız, gayret ederiz ümidiyle aslında bunların hepsi. Biz ne yapıyoruz peki? Dünyada savaşlar çıkarıyoruz. Rabbim dünyayı imar ederken bu güzelliklerle biz dünyayı yıkmaya, dünyayı perişan etmeye bakıyoruz. Mahvediyoruz dünyayı. İnsanları öldürüyoruz, doğayı öldürüyoruz, duyguları öldürüyoruz.
Saçma sapan geleneksel duruşlarımızla, tutuşlarımızla mahvediyoruz her şeyi. Bunu yapmamamız gerekiyor. Bu güzellikten ders almamız gerekiyor. Toprak üstüne düşeni yapıyor. Toprak üstüne düşeni fazlasıyla yapıyor. Peki ey insan, ey topraktan yaratılmış olan insan, sen üstüne düşeni yapıyor musun? Sen elinden geleni yapıyor musun? İyilik adına ne yapıyorsun? Şu anda iyiliğe hizmet ediyor musun? Şu sesi duyduğun zaman aklından bir iyilik projesi geçiyor mu? Birine gülümsemek, birinin elini tutmak, yardım etmek, bir yaşlıyı ziyaret etmek, kendine iyilik yapmak, camiye gitmek, namaz kılmak, alnını secdeye koymak, kibirlenmemek, mütevazi olmak, yalan söylememek, gıybet etmemek. Evet, iyilik için bu dünyaya gönderildik. Toprak iyiliğini yapıyor. Yapması gerekeni yapıyor ve bize bu güzel nimetleri bahşediyor. Güneş bizi ısıtıyor. Bulutlar yağmurlar gönderiyor, getiriyor. Ve bunların hepsi Allah'ın izniyle oluyor. Ne diyordu o bize? Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Toprağı niçin yarattı? Bize nimet versin diye. Gökyüzünü, bulutları niye yarattı? İşte aydınlık olsun diye ya da karanlık yıldızlara ev sahipliği etsin, güneşe ev sahipliği etsin, bulutlara ev sahipliği etsin, onlar bize yağmur, kar getirsinler. Her şey vazifesini yapıyor. Biz müdahale etmediğimiz sürece, biz bozmadığımız sürece. İnşallah bu duygularla Rabbim hepimizin üzerinde olan o hakkı, neyle vazifelendiğimizin bilincinde olarak hareket etmemizi hepimize nasip etsin. Biz vazifeliyiz, görevliyiz. Öğretmen, mühendis, avukat şu bu değil. Biz kul vazifesiyle, kullukla vazifeliyiz ve inşallah kulluğumuzu en güzel şekilde yaparız. En azından şu toprak gibi, şu güzellik gibi inşallah. Allah'a emanet olun, çok sağ olun. Esselamu Aleyküm.